Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Sabahları güne nasıl başlıyorsunuz? Çoğumuzun vazgeçilmesi kahve, değil mi? Ama bazen o kahve anlık bir enerji verse de arkasından bir düşüş getirebiliyor. Hatta mide rahatsızlıklarına yol açabiliyor. Bugün sabah rutinlerimizi kökten değiştirecek, bize sürdürülebilir enerji verecek ve aynı zamanda besleyici bir alternatif sunacak harika bir konuyu ele alıyoruz. Kahveli ve muzlu enerji smoothie'si. Yanımızda yine değerli diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, sabah kahvelerimiz bize anlık bir zindelik verse de gün içinde enerjimizin dalgalanmasına yol açabiliyor. Bu smoothie kahve yerine gerçekten bir alternatif olabilir mi? Bu tarifin enerji sırrı nedir ve içerisindeki soğuk demlenmiş kahvenin rolü ne? Aslıcığım, çok haklısın. Sabah kahvesi alışkanlığı çok yaygın ama bazen o ani kafein yükselişi arkasından bir enerji düşüşüyle gelebilir ve mideyi rahatsız edebilir. Bizim amacımız güne dengeli ve uzun süreli bir enerjiyle başlamaktır. İşte bu kahveli ve muzlu enerji smoothie'si tam da bunu sağlayan mükemmel bir alternatiftir. İçeriğindeki her bir malzeme kan şekerimizi dengede tutarak bize kesintisiz bir enerji akışı sunar. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı soğuk demlenmiş kahve. Soğuk demlenmiş kahve normal sıcak kahveye göre daha az asidik olduğu için mideyi daha az rahatsız eder ve daha yumuşak bir kafein etkisi verir. Böylece kahvenin verdiği enerjiyi daha uzun süre hissedersiniz, ani düşüşler yaşamazsınız. Gelelim bu smoothie'nin temel yıldızlarına. Bir adet donmuş muz bu tarife hem doğal bir tatlılık, kremsi bir kıvam verir hem de potasyum gibi elektrolitler sağlar. Potasyum kas fonksiyonları ve sinir sistemi için önemlidir. Donmuş olması smoothie'nin buz kullanmadan gerek kalmadan soğuk ve koyu kıvamlı olmasını sağlar. İsteğe bağlı olarak ekleyebileceğiniz bir ölçek protein tozu, vanilya veya çikolatalı olabilir. Bu smoothie'nin protein içeriğini daha da artırır. Protein tozu, kas onarımı ve büyümesi için gerekli olan amino asitleri hızlıca sağlar ve tokluk hissimizi uzatarak gün boyu gereksiz atıştırmaların önüne geçer. Bir yemek kaşığı fıstık ezmesi ise bu smoothie'nin hem ana lezzetini hem de ana tokluk kaynağını oluşturur. Fıstık ezmesi sağlıklı tekil doymamış yağlar ve bitkisel protein açısından çok zengindir. Bu yağlar ve protein smoothie'nin sindirimini yavaşlatarak kan şekerinin daha dengeli yükselmesini sağlar ve sizi çok uzun süre tok tutar. Burada doğal fıstık ezmesi seçimi hayati önem arz eder. Yani içinde sadece yer fıstığı olan, ilave şeker, tuz veya hidrojene yağ içermeyen bir ürün olmalı. Benim danışanlarımdan biri sabahları kahve içmeden uyanamıyorum ama sonra midem ağrıyor derdi. Ona bu tarifi önerdim.
Ve bir hafta sonra "Saniye anne, hem midem rahatladı hem de öğle yemeğine kadar hiç açlık hissetmiyorum" dedi. Saniye anne, tarifteki tarçının faydaları nelerdir? Özellikle tarçının kan şekeri dengelemedeki rolü çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur? Elbette Aslıcım, bu son dokunuş smoothie'nin faydalarını tamamlıyor. Bir tutam tarçın bu tarife sadece hoş bir aroma katmakla kalmaz, aynı zamanda kan şekerini dengeleme özelliğiyle bilinen güçlü bir baharattır. Tarçın, insülin hassasiyetini arttırarak muz ve fıstık ezmesinden gelen şekerin daha yavaş emilmesine yardımcı olur. Böylece ani enerji düşüşlerini ve tatlı krizlerini engellemeye destek olur. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz ve kıvamlı olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de enerji veren, tok tutan e, ve güne harika bir başlangıç yapmanızı sağlayan bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle sabahları hızlı ve besleyici bir alternatif arayanlar, gün içinde enerji düşüşleri yaşayanlar, sporcular veya sadece sağlıklı ve lezzetli bir başlangıç yapmak isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Güne doyurucu ve enerjik bir başlangıç yapın. Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle kahveli ve muzlu enerji smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Sabah kahvelerimizi bu kadar sağlıklı ve doyurucu bir alternatifle değiştirmek harika bir fikir. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı da enerjik kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.